Evet. Vural abimin görmesi gerekiyor burada. Evet. Aldık mı abicim? Almadık. Sayıyorum malzeme listesini. Masanisa için gerekli e, malzemeler: hamuru için bir kilo un, dört su bardağı kaynar su, bir yemek kaşığı silme tuz.
Geliyor şimdi eldivenleri.
Üzeri için iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, dört beş yemek kaşığı yoğurt, peynir, bir tatlı kaşığı yine silme tuz kullanacağız.
Evet.
Aslıcığım, bu tarifin püf noktaları nedir?
Şimdi bu tarifin püf noktası kaynar suyla hamuru tutacağız.
Oo.
Yani ılık su falan değil, un su tuzumuz var ama suyumuz kaynar olması gerekiyor.
Tamam.
Zaten bunun e, diğer adı poparena masenisa, yani kaynar, yani kaynamış anlamına geliyor.
Evet, paparana. Kaynamış. Evet.
Onunla yapacağız. Birçok aslında e, yöntemi var masenisa'nın, birkaç tane tarifi var ama bu da çok güzel oluyor.
Hı hı.
Bunu yapacağız.
Tamam.
Suyumuzu da alalım, unumuzu.
Gene giydik şalvarlarımızı. Aslı'ya dedim giy de dedi, ben dedi bir tık kilo almışım dedi.
Aynen. Aynen.
Bir tık ama ya, çok değil.
<laughs> Giyemiyorum.
Heh.
Önce unumuz var. Unumuzun hepsini dökmüyoruz.
Evet, unumuzu aldık.
Şöyle. Şöyle biraz. Hı.
Bizim göçmen kızları çok nazlı olur. Böyle sevdirir kendini Pınar. Evet efendim.
Evet.
Sen burada kaynar suları döktün.
Aynen.
Bakın böyle bir hamur oluyor.
Elimiz yanmasın diye önce e, tahta kaşıkla biraz böyle topak topak oluyor.
Canım Orhancığım. Heh.
Sonra bunu masanın üstüne alacağız, yoğuracağız.
Bak, bu püf noktası kaynamış suyla yapmak.
Evet.
Yoğurmuyorsunuz, tahta kaşıkla toparlıyorsunuz.
Aynen.
Ama nasıl bir lezzettir bu. Aman Allah'ım, en son ne zaman yedim bilmiyorum anacığım. <laughs> Uzun süredir yapmadın ki. Ama biraz meşakkatli, zahmetli.
Tabii. Meşakkatli. Aynen.
Maya yok efendim içerisinde.
Maya yok.
Mayasız bir tarif.
Mayamız yok. E, bezeleri ayıracağız biraz sonra. Güzelce yoğuracağız.
Şanssız profiterol şey gibi oldu, hamur gibi.
Bezelerimizi ayıracağız. Aynen.
<clears throat> Evet, güzelce ekliyoruz unumuzu.
Şimdi buna biraz daha unumu ekleyeyim. E, yoğururken de işte bütün aşamalarda toplam bir kilo kullanılıyor su.
Hamurumuzu yoğuruyoruz. Hı.
Ya da bunu iki kilogram unla da yapabilirsiniz.
Toplamda bir kilo. Evet.
Hani daha fazla kişiyseniz iki katı yapabilirsiniz tarifi.
Ki bizde bir kilo hiçbir şey yetmediği için biz bir iki kiloyla anca kurtarırız işi.
Aynen, biz hep iki kilodan yapıyoruz. Aynen.
<laughs>
Orkestra alttan bir ritmo verelim en azından, bak boşnak yemek geliyor lütfen.
Evet evet ya, bir, bir bizi gaza getirin Kemal, lütfen rica ediyorum.
Lütfen, lütfen.
Evet. Oh, riyetkomuz.
Bu da bizim
Ay bu.
<laughs>
Oo.
Rietko. Selam olsun
Evet.
Alttan çalsın en azından.
buradan bütün boşnaklara, bütün ülkemin güzellerine, Balkanlara selamlarımızı
Aynen bizimkilere.
Balkanları inşallah bu sene gezecek Nermin Hanım.
gönderiyoruz. Şu müziğin güzelliğine bakar mısınız? Hiç sırayı bozmadan kına gecesinde böyle işte düğünlerde döneriz.
Ver canım, onu ben alayım mı?
Kimseyi rahatsız etmeyiz.
Aynen.
Hiç kimse kimseye bulaşmaz.
Kimseye zararımız yok.
Böyle kendi kendimize.
Sadece bu pandemi döneminde.
Ya özledik ya, özledik ya.
<laughs> Olsun, vallahi özledik İnşallah.
Az...
Ama düğünlerimiz açıldı Nermin Hanım.
Değil mi?
Vallahi açıldı.
Hadi inşallah.
İnşallah güzel olur. Vaka sayılarımız da azalır.
Güzel olacak. Gidiyor gidiyor.
Herkes kendiye vallahi gönderiyoruz ya inşallah.
Gönderiyoruz Allah'ın izniyle.
Durum onu gösteriyor ama
Aman Allah'ım.
Aslı bunları eritmeli miyiz tereyağını?
Evet evet, onu eritelim.
Ben heh, eriteyim bu arada.
Aslı bize masanisa yapıyor. Gerçekten çok lezzetli ve e,
Sıvı yağla karışacak mı?
Evet, ikisi birlikte.
tiryakisi olacağınız bir lezzet. Bunun altını çiziyorum. Hamurunun o güzel yumuşacık dokusu içindeki peynirli harcı ile buluşunca efsane olacak.
Aynen, denemeyen kalmasın.
Bezeleri yapana kadar ne alalım biz? Bu böyle bir hamur. Masanisa'nın hamuru. Tepside bak üstünü yağlıyor Serpil. Kaç kat yapacağız Aslı?
İki oldu.
Şimdi on kat çıkacak buradan.
Biz tamamen siz hani böyle gaza gelin diye böyle şarkılarla giriyoruz.
dokuz da olabilir. Hı hı.
Tabii.
Daha eğlenceli olsun diye.
Aynen.
Sakın üzülmeyin orada oynayamıyorsunuz diye.
Biz arada zaten
Biliyorum içiniz kaynıyor kıpır kıpır.
gitti zaten iki şarkı Aslı'yla arkada oynamaktan
Hissediyorum.
Aynen, biz arkada oynadık.
helak olduk.
Ben bir elimi yıkayayım.
Evet, kesinlikle onda.
Ben maaş alınca gidiyorum.
Tamam sen git.
Yüksel Bey benim maaşımı yarın yatıracak, ben size geleceğim.
Ha.
Yüksel Bey lütfen yarın saat, ama yarın açık değiliz ya.
Pazartesi günü direkt size geliyorum iş çıkışı.
Pazartesi.
Pazartesi beyle.
Bütün maaşı yatıracağım. Artık iki kilo falan alırım ben artık.
Şimdi şunun e, püf noktasını da söyleyeyim. En üstteki hamuru yağlamıyoruz. Yağlamadan elimizle böyle bastıra bastıra tepsi boyutunda.
Evet.
Normalde tabak boyutunda açmıştık hamurları.
Aslı anneden mi öğrendin bunları?
Tabii ki. Kimden <laughs> öğreneceğim başka? Canım annem.
Ama Aslı'nın annesi tabii ki de
Her şeyi ondan öğrendim.
Kaynana falan.
e, börek.
Kayınvalidem de çok güzel yapar.
Ha.
Mesela annem bu şekilde yapıyor.
Söyle yani. Söyle. Söyle. Ha.
Kayınvalidem farklı bir şekilde yapıyor mesela.
Hı. Anlat. Öv birazcık kaynananı.
İki çeşidi var. Aynen, öveyim biraz.
Eve gideceksin akşam.
Ya yedirin abi, doğru söylüyor. Bu kaynanalar öyle ya, anne gelince, anneye gelince koşa koşa gidiyorsunuz.
Akşam eve gideceksin. Akşam eve git. Ver şunu bana. Akşam eve gideceksin. Öv.
Yani kaynanaya gelince geri geri gidiyorsunuz.
Ben...
Olmaz böyle.
Aa, hiç de öyle değil. Benim kaynanam çok
Öv.
İyi dedi.
iyidir. Allah razı olsun.
Ha? Ha?
Her şeyime koşar, her şeyime.
Söyletiyorum teyzeciğim işte. <laughs> Her şeyime koşar. Bak daha ne desin kız.
Evet. Şimdi bunu iki yüz derecede,
Ay Aslı ne güzel yaptın. Kurban olayım.
iki yüzde mi pişiriyoruz?
evet iki yüz derecede e, yaklaşık kırk kırk beş dakika pişecek.
Ha ha.
Üstü böyle kabuk olacak.
Of.
O kabuğu sonra biz cips niyetine yiyoruz böyle kıtır kıtır.
Of.
Sonra kalanları da parçalayacağız. Bunu fırınımıza atalım.
Sen ne yaptın Aslı ya?
<laughs>
Gel canım.
Ellerine sağlık. Vallahi çok özlemiştim ha.
Fanlı mı çalıştıralım?
Kaç beze yaptık Aslı?
Evet, al.
On.
dokuz veya on beze çıkıyor.
on bezeden. Hı hı. Hı hı. Hı.
Ben, biz onları mesela küçükken, e, çocukken onları cips gibi yerdik.
Evet ben kabuklarına bayılırım.
Kapışırdık onları.
Böyle getir aşkım.
Heh.
Ya kurban olayım ya. Nasıl özlemişim kokusunu bile ya.
Kaynıyor resmen.
Evet.
Küçükken yapardı annemler.
Aynen.
Ama artık yapmıyor annem.
Aslı bugün mantı yok herhalde.
Bugün mantı yok. Her gün mantı.
Her gün boşnak mı mantı mı yiyecek?
Olur mu? <laughs>
Ah.
Kötü günlerimiz. Bugün iyi günümüz ya.
Almışlar iyi mi?
Almışlar.
Na, ne yapayım, böyle mi keseyim?
O zaman şöyle yapalım. Şu elimizle şu katları.
Ama biraz soğuması gerek.
Evet.
Ay ay bunu gör, bunu
Görüyorsunuz
Ben alabilirim
gör.
katları.
istiyorsanız.
Kamera bunu gör.
Tamam.
İşte budur bak bizim o, o, bu bu ya.
Katları görüyorsunuz.
Bunlar böyle of.
Her katı tek tek ayrılıyor.
Bunun üstüne şimdi
Bizde de şey diyorlar buna, partal pidesi diye, yani bizim ba-
pe peynir.
Ha, olabilir.
şeyler.
Hı hı.
Ha, ismi
Bu bu efsane
Yöreden yöre değişiyor.
değişik herhalde.
bu efsane bir şey. Bunun üstüne şimdi peynir, tereyağı.
Bayağı yolacağız mı bunu?
Ha böyle işte
Yok.
Tabii tabii. Bunu böyle parça parça yolmak gerekiyor.
şey yapıyorlar. Aynen aynen.
Bu iyice soğuyacak.
Evet.
Ama bunu anneler tabii eli yana yana yapıyordu, kurban olayım.
Aslı ben bunu yolayım anam sen git elmana bak hadi.
Ama şey, e, aynen.
Heh. Nermin gel biz bunu yolalım.
Bak böyle. Bak.
Kız şeyini yapsın gel.
Çıtır çıtır.
Çok güzel.
Ay.
Al Mustafa abi.
Hı.
Vallahi bir de bana, bir de benim adımı çıkarırlar çok yiyor diye. Mustafa abi görün işte.
Ama Mustafa abi canı çekti. Of.
Kerem'e de ver hemen bak canı çekmiş.
Gel.
Gel annem gel. Çocuğa ver ben şuradan ver.
Gel kurban olayım annem, erkek çocuğu gel.
Bunları da çıkartalım.
Gel ya. Gel annesinin bir tanesi.
<laughs>
Kevgir var mı? Kevgir.
Oo.
Ama bu çok güzel oldu. Dur dur.
Dur dur üsttekileri
Kerem'e
Bak bak.
alalım.
verdi, eli sıcak yandı. <laughs>
Vallahi çok sıcak.
Annesi kurban olsun ona.
Böyle böyle yapacağız değil mi?
Evet evet, bunu böyle yolluyordu annem de. Üzerine sonra peynir, tereyağı, değil mi Aslı?
Elmaları şu, evet. Şimdi o sosunu da yapacağız. Elmaları buraya alıyorum.
Aslı kızı iyi ki bunu hatırlattın bana.
Evet evet.
Ben bunu yapacağım. Özlemişim.
Bir kolaymış ha, yani zor da değil.
Tabii tabii çok kolay.
Aslı gel tabağını böyle koy, Vural abim göremiyor seni.
Ya.
Tamam.
Biz sevap işleri işliyoruz. Bunu şimdi böyle yaptık. Üzerine mi de gezdireyim Aslım?
Evet. Şimdi biraz da tuz koyalım.
Bak tuzumuzu da ekliyoruz ekran başı. Ne yaptık? Bezelerimizi güzelce tereyağıyla elimizle açtık. Fırında güzelce üzeri kabuk tutana kadar kızarttık. Sonrasında fırından alıp bunu böyle diktik efendim. Böyle tel tel ayırdık. Zaten kendi kendine ayrılıyor. Burada da tereyağımızı erittik. Üzerine bir kase yoğurdumuzu koyduk. Tuzumuzu koyduk.
Ha, bu yağımız e, ilk başta e, iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ koyduk ya, o yağ.
Hazır hale getirdik. Tamam.
İçine kullandık. Geri kalanını bu şekilde yoğurtla kullanıyoruz.
İlk etapta açarken kullandığımız yağın kalan kısmını da bu şekilde taşlandırdık.
Aynen. Şuranın üstüne de biraz peynir kırabiliriz.
Tabii yağlı olsun ki spor yapın.
Aynen peynir.
Biliyoruz ki yağlı olmazsa spor yapmayacağız. Siz bol yağlı yapın. Şimdi bunu üstüne mi gezdireyim?
Biraz peynir koyalım. Ee, ben koyayım isterseniz ya da siz bunu.
Tabii peynir koyacağız. Yok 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 ben halledeyim. Şimdi bu peyniri de direkt bunun içine mi koyacağım Aslı?
Yok, onun üstüne koyabilirsin. İçine de konulabilir.
Tamam.
Fark etmez.
Tamam. İçine de koyacağız. İçine de koyacağız. Şöyle eziyoruz. Şöyle bakın.
Bu yemekten sonra bir şarkı hatırlattım size.
Evet evet hemen istiyoruz.
Manken gibi gelinimiz.
Yok bir yerde dengemiz.
Biz her zaman birinciyiz.
Sülalemizde tek geçeriz diyor, değil mi?
Evet.
Tamam.
Gelinlere yazdık onu.
Çorbanın hepsini şimdiden hazırlayalım. Koyalım hepsini Aslı'cığım.
Aynen koyalım.
Kavuralım.
Havucumuzu koyabilir miyiz bunu?
Çorba hazır. Şunu göstereyim. Şu hazırlamış olduğumuz yoğurtlu, tereyağlı karışımı
Su su.
Ha, hazır bak sıcak.
bütün bu harika masanisa'nın üzerine
Gel.
Ha burada güzel oldu.
gezdiriyoruz. Masanisa aslında yağlı ekmek gibi bir şey.
Evet.
Maslenitsa gibi de.
Evet.
Aynen düşünebiliriz mi?
Boşnakçası bu şekilde.
Yeter.
Bunu unutmadım
Maslenisa.
Ama bak
değil mi?
Hı?
Aslı, bunlara Türkçe bir isim bulman lazım.
Yok, atma şunu.
Yani biz Türk
Tabii, tabii.
Yağlama.
televizyonlarında reyting,
<laughs> Yağlama da var ama yani.
Yağlama, Kayseri, Kayseri'nin yağlaması gibi.
reyting kıran bir,
Programımız
Aynen öyle.
evet Türk televizyonu.
evet.
Ya abi biz Türk televizyonlarında reytingleri kırıyoruz. Bunu mesela ya yağlama börek diyeceksin. İşte e, Balkanların
Ama
Ballama börek.
işte Nermin Hanım'ın ürettiği işte partal börek.
Maslen, Masanisa'da ha, ha, bak bak Kemal var ya, işi biliyorsun ya.
<laughs>
Yemin ederim hep gel.
Tamam, senden senden ders alacağız o zaman.
Söylüyorum var ya, yoğurken
Direktmen patentini alacağız.
Bak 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 bak.
Hayır bir de sorgulamak, bulmak kolaydır ya.
Of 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 of. Bütün o kuru kenarlar böyle ıslanıyor efendim, tamam mı?
Yok, evet doğru.
Bunu koyuyorsunuz yer sofrasında orta kısma. Yanına bir kase yoğurt geliyor, tamam mı?
Oh. Eyvah.
Oh.
Ondan sonra kim kim önce davranırsa o daha çok yiyor.
Var ya Aslı sen işi biliyorsun. <laughs> O gidiyor. <laughs>
Ama bu tabii bizim için çerez. Bu iki dakikada biter. O yüzden biz iki kilo undan yapmamız gerekiyor.
Aynen iki kilo ondan yapıyoruz.
Yani bizim sofralar böyle.
Bir dahakine.
Bunu koyuyorsun. O sana bakıyor ilk başta, sen ona bakıyorsun. Dört kardeşsin masada. Hangisi önce davranırsa o daha çok yiyor.
Peki, peki şu anda Kerem'e sorsan anne bu ne der?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.